on bin tenge.
Иә, иә, иә.
E, ucuz ha.
Он мың теңге.
Екі жағы киіледі.
yedi yüz elli lira. Bu yedi yüz elli lira şu elbise.
Екі жағы киіледі.
<laughs>
Двухсторонний.
Vallahi, vallahi çok güzel.
Ана. Мына.
Ha iki yüz, iki tarafta giyiliyor.
Иә, иә.
Ha iki yüz de tamam.
Әдемі модный кішкене.
Ha.
Модекс ма? Бойдақ па сұрайын ба?
Бойдақсыз ба?
<laughs> Vallahi fiyat çok iyiymiş ya.
Тиіспей ақ.
Ama işte ben götürüyorum, çantamda yer yok. Şunlara bakın.
Ана.
on bin tenge. Arkadaşlar <laughs> aynı böyle bu caddenin devamında yürüyordum. Bir adam geldi böyle nefes nefese. Dedi bizi niye çektin dedi. Sizi mi çektim? Tesadüfen burada durdum, otobüsten indim ama ben böyle pazar görmedim ya. Bütün pazarları unutun yani. Çok büyük bir pazar. Çimkent'te şehre yakın. Ucu bucağı yok yani. Çok büyük bir pazar hakikaten. Bu crosslar şu orijinaline çok yakın. Ben bir fark göremedim ve iki yüz lira. Devasa bir pazar. Çok büyük. Her şey var, her şey. Pazarın adı Aftanur Pazarı'ymış. Ben böyle pazar görmedim hakikaten. Çok büyük. Devasa. Mutlaka Çimkent'e geldiğiniz zaman burayı gezin. Sahte ürünler var. Orijinale çok yakın ve çok ucuz. Kotları ne güzel yapmışlar ya.
Ана Олечкамен ағасы кеспе деп жаздыруға ұялдым дейді. Апарып беріп
Abiyeler. Bunlar abiye değil mi? Toy giysiler, toy giysileri. Toy giysileri, evet. Bunlar to, toy giysileri.
Иә, өткізіп ал, кейін хабарласамыз, иә.
Düğün elbiseleri.
Abla bunlar, bunlar toy giysileri mi?
Иә.
Toy giysileri değil mi?
Иә, иә.
Düğün elbiseleri.
Неше размерлер?
He?
Қандай размер? Какой размер вам?
Ben, yok, Rusça biliyorum. Türkiye, Türkçe. Ha bak, rengarenk ya. Ne kadar güzel gözüküyorlar.
Нұрай?
Elbiseler çok güzel. Abla bunlar kürk mü bunlar? Ha, kürk mü? Kürk. Elbise.
Аха.
He? Allah ne kadar güzel la bunlar ya. He? Bu mesela kaç tenge?
Қайсы?
He?
Он екі мың. Онға беремін.
on iki bin.
Он екі мың. Кешкі саудаға онға беремін.
Ha, on iki bin tenge.
Болып тұр қазір. Ертең оңыз аз апарып беремін.
Ee,
Қазір апарып беремін.
on iki bin tenge bin lira yapıyor.
Онға беремін, онға.
Я
Онға беремін, алыңыз.
Bu on iki bin tenge mi?
Иә, ичі сырты келеді, екі жақты келеді.
Anlamıyorum seni. on iki bin tenge.
Онға беремін, онға.
On ne ya? Anlaşamıyoruz ya. Ha, on iki bin tenge miymiş bu?
Он екі мың?
He?
Он мың теңге.
on bin tenge.
Иә.
Он мың теңге. Десять тысяч.
on bin tenge.
Иә, иә, иә.
E, ucuz ya.
Он мың теңге.
Екі жағы келеді.
yedi yüz elli lira. Bu yedi yüz elli lira şu elbise.
Екі жағы келеді.
<laughs>
Двухсторонний. Мына.
Vallahi, vallahi çok güzel.
Ана. Мына.
Ha, iki yüz iki tarafta giyiliyor.
Екі тараптан да.
Иә, иә.
Ha, iki yüz de tamam.
Әдемі модный кішкене,
А?
Ha.
модный.
Модекс ма? Бойдақ па сұрайын ба?
<laughs>
Бойдақсыз ба?
Vallahi fiyat çok iyiymiş ya.
Тиісіп қояйық та.
Ama işte ben götürüyorum, çantamda yer yok. Şunlara bakın.
Ана.
on bin T L arkadaşlar. <laughs>
Yok. Мая.
Ya fiyat çok iyiymiş ya.
Yok canım
Қандай размер?
<laughs> Ha, kapanıyor mu? Bağlıyorsunuz. Dükkanları bağlıyor musunuz? Kapanıyor.
Да.
Kapanacak mı? Ha?
Вообще, есть, есть, есть.
Ha, iyi ablacığım. Sağ ol. Hayırlı işlerin olsun.
Машинам кілті қане?
Şimdi Türkistan adlı Lüks bir kebapçının restoran menüsüne bakıyoruz. yirmi dört tane tavuk parçası üç yüz yirmi lira. on iki tanesi yüz yetmiş beş lira. altı tanesi seksen lira. Yine tavuk parçaları bir kilosu üç yüz, iki yüz seksen beş lira. Böyle devam ediyor. Fiyatlar çok makul. Gerçekten fiyatlar çok makul. Şöyle bir eti bir de yumurtalı pide iki bin beş yüz yüz seksen lira. Kıymalı yakın fiyatlar. Burada ne demiş? Kebap. Evet, döner kebap. Döner kebap, yanında az bir pilav var. iki bin yüz yüz yetmiş lira, yüz altmış beş lira. Şu menü. Devam ediyoruz. Evet, pizzalar. En, bab-, en baba pizza iki yüz elli lira. Ha, böyle bir yarım tavuk. Ne kadarmış? üç yüz lira bile değil, iki yüz seksen lira. Hmm, neymiş bu? Evet, bu pirzola değil de ne oluyor? Etin hangi kısmı oluyor ya? beş, sekiz, kırk. kırk lira, üç yüz yetmiş beş lira falan bu. Şu et. Bu beş parmak at eti. Oğlum ne kadar ucuz. Çok ucuz ya. Bu Çimkent. Yani bu Çimkent çok ucuz arkadaşlar ya. Ee, Kazakistan'ın en ucuz yeri bu Çimkent. Evet, kelle. Kelle yok herhalde, fiyat yazmıyor. Fiyatlar böyle ya. Aa, şeyler de var. Şişler de var. Aa, şişler de var. Ya fiyatlar inanılmaz ya. Vallahi fiyatlar inanılmaz yani gerçekten. Şurada mesela seksen lira yazmış ama tek şişi seksen liradır herhalde. Bir şişi seksen liradır. Samsalar var. Bu şaşlık kısmı acayip yani ama tanesidir yani. Oy oy oy, şu neymiş? Bakın şöyle bir şey var. dört yüz otuz üç yüz lira şu. yüz seksen beş yüz doksan lira ama ne o eti olduğunu anlamadım yani. Et ama ne eti? Oy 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 oy, şu ne? Tandır kebap gibi bir şey. iki yüz elli lira.
Dolmalar var bakın. Var var. Çorbalar var. Ben şunu deneyeceğim ya. üç yüz, üç yüz elli lira bir şey değil yani. Şimdi bu üç tane tatlının tadına bakacağız. yüz yirmi lira burası. Biraz önce aynı böyle bu caddenin devamında yürüyordum. Bir adam geldi böyle nefes nefese. Dedi bizi niye çektin dedi. Sizi mi çekmişim dedi. Türkçe de konuşuyor yani. Antalya'da mı kalmış ne kalmış? Burada yani herkesin Kırgızistan, Kazakistan, Özbekistan. Herkesin illaki Türkiye'de bir iş alakası var. Ya bir, bir Türk okulunda okumuş ya efendim Türk üniversitesi okumuş ya kızı oğlu orada okuyor. Ya işte bir sene orada kalmış falan filan. Herkesin mutlaka bir Türkiye ile bağlantısı oluyor. Her neyse. Dedi sen bizi çektin dedim. Ya çekmedim, sizi çekmedim. Ya gayet kendimden eminim. Kendi kendime aptal aptal sağ solu çekiyorum yani. Dedi göster dedi, onu sileceksin dedi. Niye dedim. Biz dedi gizli polisiz dedi. Sen bizi iki, ikimizi çektin dedi. E dedim gel bakalım dedim, hadi gel. Telefonu açtım. <laughs> Ya hiç de çekilmedim ha, hiç korkmadım yani. Kendimden gayet eminim çünkü. Dedi baktık işte yolda giderken ikisini çekmişim. Biri gözlüklü. Dedi bunları siler. Tamam tamam silerim dedim ya. Ben ne bileyim ben sizin polis olduğunuzu dedim. Yani. Onu sildim. Şeyden de sil dedi. Biliyor. Silinenlerden de sil dedi. Tamam hadi oradan da silelim dedim. Yani önemli bir şey değil yani. Öyle aptal aptal çekiyorum. Ondan sonra hadi iyi tatiller dedim. <laughs> Böyle şeyler de oluyor ya. Bu işlerde bunlar da var. Öyle layla lom, layla lom değil yani. Birleşik Arap Emirlikleri'nin yaptırdığı El Nahyan Merkez Camisi. Caminin girişten görünüşü. Akmescit yazıyor orada. İçeride güzel bir koku var. Nispeten küçük bir cami.
Akmescit. El Nahyan Camisi de geçiyor. Yani öyle olunca Birleşik Arap Emirlikleri yaptırmış diye düşündüm. Üslup da öyle. Kiril alfabesiyle bir şeyler yazıyor. Vermiş. Kur'an-ı Kerim. Elif B. Evet. Bu da bir Yasin falan herhalde. Kitaplar neymiş? Yerine koyalım. Evet. Nikah yapılıyor. Burada Çimkent.